1, 1, Miraç. 5, 1, 1, 5. 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 6, 7, 8,
Gel.
Çabuk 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 koş.
Gel gel.
Çocuğa gelir, dikkat edin.
9,
Ben mi yapacağım?
Evet, sen.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum saklanmayan ebe. Nerede bu çocuk ya?
Koş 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 koş. Sobe.
Hadi.
Geçti, yendi seni.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yok, daha bitmedi.
Saklanmayan ebe. Gördüm. Söyle.
Bence yerini değiştirmen gerekiyor Miraç.
Yum sen yum. Gel yum babacığım. Bakma.
Bakmıyor. 6, 5, 6, 7.
Söbe. <laughs> Yine yumman lazım, söbeledim.
Gel bakalım burada neler varmış. Gelin bakalım.
Evet.
Spor aletlerine bakalım gel.
Gel taktiği
Sen ona binebilecek misin? Bin bakalım. Yapabiliyor musun?
Yapabiliyor.
Hadi bakalım. Oo, benim oğlum yapabiliyormuş bakalım. Aferin. Başka?
Beraber yapalım Miraç.
Evet, beraber yapalım.
Hadi.
Ne?
1, 2, 3, 4. Hızlı yapma. Çok hızlı yapıyorsun. Evet.
Ay düşüyor. Evet.
O senin, bu benim mi?
<laughs> Birinde o birinde.
Yıkılacak.
Yıkılacağım.
Hadi ebe değilim oynayın.
Evet.
Allah ne yapıyorum?
Ebe.
Miraç kovala babanı çabuk. Ebe yaptı seni.
Evet. Evet.
Aman ebe. Ebe.
Ebeledi. Kaç. <laughs> Kaç.
Ama. Kaçma. Nerede bu çocuk? Ebeledik. Çok yoruldum.
Evet.
Aha. Gel buraya. Buraya.
Miraç, Miraç buraya zıp zıp koymuşlar. Hadi gel zıp zıpa bakalım mı?
Evet.
Hadi gel zıp zıpa çıkalım.
Zıp zıpa gidelim.
Nasılmış bakalım zıp zıp. Buraya koymuşlar bak. Geç bakalım, zıpla bakalım nasıl zıplayabiliyorsun.
Bak burada zıp zıp mı var?
Evet.
Hadi zıplayalım.
Zıplayın bakalım. Hadi Miraç. Oley. Zıpla. Hadi bakalım. <laughs> Hadi sen de gir Miraç. Anneciğim yapma öyle, gir.
Gel.
Zıpla bakalım.
Evet uçuyoruz.
<laughs>
Yok. Çok yoruldum ben de. Dinlenelim biraz.
Kıvanç yorulmamış daha. Zıplıyoruz arkadaşlar.
Zıpla bakalım hadi.
Evet. Hoppa.
Zıpla zıpla zıpla.
Hop hop hop. Hoppa. Ben de çekiyorum. Hoppa hop.
Hadi bakalım hanginiz en yükseğe gideceksiniz? Yarış. Miraç. En yükseğe uçma yarışı. Hadi bakalım.
Ben gideceğim.
1, 2, 3. Zıpla. Zıpla bakalım. Vay düştüler. Ne oldu? Yoruldunuz mu?
Çok yoruldu.
Ya. Hadi gelin kapanışı yapın.
Evet.
Hadi bakalım. Miraç hadi gel. Gel anneciğim. Kapanışı yap bakalım. Hadi gel böyle. Geçin böyle gel. Yap bakalım kapanışı anneciğim.
Gel hadi. Gel yanıma. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ne diyoruz? Unutmuyoruz. Kanalımıza abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.